Jesus'un oyun anlayışı bu. Hücum beklerini her zaman kullanan bir oyun felsefesi var. Yani ofansif oynamak için hele hele günümüzde büyük takımlarımız şampiyon olacaksa beklerden kesinlikle hücum katkısı alması lazım. Yani bugün genç dediğimiz Rıdvan'ın Beşiktaş'taki katkılarını biliyoruz hocam. Yani bu olmazsa olmazlardan bir tanesi <clears throat> ve benim sol taraftan alacağım katkı sol ayaklı bir futbolcuyla daha büyür. O yüzden ben sol ayaklı çok kaliteli bir sol bekten bahsediyorum. Şimdi transfer kriterleri olsun diyoruz. Benim kriterlerimin başına koyacağım en önemli ilke şudur. Benim alacağım futbolcular elin kadromda bulunan futbolculardan tartışmasız daha iyi olmak zorunda. Jesus imzaladı. Fenerbahçe'de müthiş bir hava esti. Sonra transferlere bakıyoruz. Lincoln. Sonra bakıyoruz Bruma. Sonra Emre Mor. Bu hava artmadı. Yerinde de saymadı. Hatta biraz düşüş gösterdi. Şimdi sayalım. Dedik ki Jesus kanatta kanat, klasik kanat oyuncularını oynatacak. Ben Bruma'yı almadan önce sol kanatta Rossi'yi oynatabilir miyim? Bruma sağ ayaklı, Rossi de sağ ayaklı. Ferdi'yi oynatabilir miyim? Oynatabilirim. Valencia'yı oynatabilir miyim? Veya yeri geliyorsa Osayi Samuel sahada oynamasına rağmen o da bir iki maç orada oynamıştı. Ya hocam Bruma bunlardan çok daha fazla değil.
Hocam. Yok. Sen benim söylediğimi söyledin bak.
Hayır bakın.
Sağ açık oynayan veya sol açık oynayan Osayi sağ bek oynuyor. Sol önde
Evet.
Hocam
oynayan veya sağ önde oynayan Ferdi baktığın zaman, sol bek oynuyor.
Bence <laughs> Osayi daha iyi bu arada sağ bek olarak açıktansa.
Hocam benim zaten senin söylediğinin tersini söyleme diye bir niyetim yok.
Benim fikrim yani. Ama Ferdi'de emin olamıyorum bir türlü.
Ben doğruların bir de altını çizmek istiyorum.
Abi.
Acaba Lincoln'e de geleceğiz. Benim elimde bir İrfan Can varsa, hatta belki geçen sene performansı düştü bir Pelkas varsa, bir Arda varsa, bakın bunların hepsi Lincoln tarzında oyuncular. Ya bu oyuncular varken ben Lincoln'u transfer etmeli miyim? Emre Can'a ederim. Niye? Benim kanat oyuncularımın tamamı sağ ayaklı.
Emre Mor.
Fenerbahçe'de bir Emre Mor'u. Fenerbahçe'de sol ayaklı bir tane kanat oyuncusu yoktu. O yüzden Emre Mor'u düşünmeden alırım, kaldı ki o zaten yer...
Ama siz Lincoln ve Bruma'da sanki emin değilsiniz.
Bakın Fenerbahçe'de onların seviyesinde emin değilsiniz değil.
Doğru mu anlıyorum?
Ben onları <laughs> eleştirmiyorum.
Hayır hayır, transfer anlamda diyorum.
O seviyede futbolcu varsa benim tercihim onlar olmaz.
Ha, anladım.
Anlatabildim mi? Başka mevkilere elimde olmayan özellikle futbolcuları tercih ederim. Bir sol ayaklı sol bek gibi. Ama benim için çok önemli bir noktada şu. Dünyanın en önemli teknik direktörlerinden biri gelmiş. Adam kendinden emin. Fenerbahçe'ye çok şey katacağına eminim.
Şu an Galatasaray'ı, şu an Beşiktaş'ı, şu an Trabzonspor'u nasıl destekliyorsak ligimizin hayrı için, bu takımların işini kolaylaştırmak için lig başlayana kadar onlara bu desteği veriyorsak aynı desteği Fenerbahçe'ye de vereceğiz. Lig başladıktan sonra takımın performansıyla buradaki objektif yorumlarımızı da yapacağız. Lehte veya aleyhte.
Yok hocam, yani sonuçta söylediğimiz şey aynı. Osayi sağ önden sağ arkaya geldi. Ferdi sol önden sağ...
Tabii canım.
Yani hücuma nasıl...
Önde kalırlarsa oradaki rekabet daha zor diyorsunuz değil mi hocam?
Tabii yok tabii. Kesin bak bravo. En iyi yer. Çünkü oraya alınan adamlar yani biri Emre Mor, biri Emre Mor, biri Bruma, öteki Rossi, Uruguay milli takımın oyuncusu.
Şimdi en azından 11'de oynuyorlar. Tabii.
Şimdi milli takımda sol bek oynayan bir Ferdi, Samuel Osayi geçen senenin iyi çıkış yapan sağ beki. Hocamın yani dedi şöyle, bunlar hücuma da gider hocam. Bunlar zaten önde oynayan oyunculardı. Yani bunu tutamazsın. Ha, Ferdi biraz daha koşu stili olarak bunlara nazaran daha yavaş. Hani dinamizmi bunlardan daha az gibi duruyor ama baktığımız zaman Ferdi de ileri çıkıyor.
Hı hı.
Zaten o Jesus'un istediği oyuna katkı sağlıyor.
Hocam orada bir sorun yok.
Şunu sorayım.
Ama şu cümle benim için önemli.
Buyurun hocam.
Jesus hazırlık döneminde tempoyu mümkün olduğunca yüksek tutmaya çalışıyor. Şunu biliyoruz. Sağ ayaklı bir sol bek hücuma katıldığı zaman sol ayağınla o topu içeriye orta veya pas. Hepsini biz pas diyoruz. Tekte oynaması gerekirken sağ ayağını aldığı anda bütün defans yerleşiyor. Bunu engelleme adına bir sol ayaklı çabuk driplingi kuvvetli bir sol beke ihtiyacı var. Ben olsam, bu benim görüşüm, bu transferi kesinlikle şimdiye kadar yapmıştım.
Hı hı.
Şimdi Ümit Özat mı yapmıştı onu?
Peki şunu sorayım. Kiev maçına.
Yani böyle diyordu ya, sol bek sağ yana çekiyor. <laughs> Ümit Özat bunu çok çok iyi yaptı.
Sağ ayağının dışıyla kesiyordu.
Hocam her türlü yaptı onu. Yani Ümit Özat çekti topu, ortaladı yani pozisyonlarda. Senin söylediğin o vakit geçirme olayını.
Şunu sorayım. Kiev maçına kadar sizce Fenerbahçe'nin bir takviye yapması lazım mı? Yoksa mevcut kadro ve oyunla Kiev karşısında avantajı elde eder mi?
Soru banaysa çok çok net.
İkinize de soruyorum hocam. Buyurun başlayalım sizden.
Ben hocam iki cümleyle bitireyim ki mümkünse hemen şimdi bir iki gün içinde bir sol bek, bir orta saha, bir santrofor Fenerbahçe almalı ki maçına kadar da daha 2 hafta var. 2 haftalık
Daha az var hocam. Onu desek 10 gün kaldı vallahi.
10 gün, 10 gün, 10 gün. Bu 10 günü 10
Zaman hızlı geçiyor.
Hocam şey
günü oynatır oynatmaz bu futbolcularla çalışmalı kaldı ki bunun bir de rövanş maçı var. Bir de sezona hazırlanıyorsun.
Tabii 27'sinde.
Eğer orada elenirsen Avrupa Ligi'nde de yoluna devam için eleme maçı oynayacaksın.
Evet.
O yüzden ne kadar erken kadroyu tamamlar da o kadroyla çalışırsan o kadar avantajın olur. Bir de şu gerçeği biliyoruz. Aldığın futbolcular hazırlık döneminin tamamında takımla birlikte değilse Lig başlıyor. Onların hazırlanması için daha 5 haftaya ihtiyaç var.
5 hafta. <laughs> Ligin 8 haftası bunu konuşuyoruz.
Hocam şunu da değerlendir lütfen.
Zaten 14'ünde de Dünya Kupası arası var bu arada yani.
Bu sene lig de farklı. Bakın lig başladı. 14 hafta Dünya Kupası'na kadar full gidiyorsun.
Tabii 14. haftada ara.
Orada lige hazır başlamaz da bir geride kalırsan o şampiyonluğun havası bile gidebilir.
Bu kez ligin başı sonundan daha önemli olabilir.
Kesin öyle duruyor zaten de bir de tabii ki Avrupa Kupalarına geçen sene katılan takımlarımız bu sene katılmıyor.
Tabii.
Daha zor, daha çetin bir mücadele bekliyor. Ben hocamın şeye benzettim yani acil 3 tane oyuncu alması lazım falan dedi ya. Hani sanki kuryeyle şey istiyor hani ve kuryeyle evlere paket servis gibi öyle bir şey zor duruyor.
Evet, şimdi merak.
Tabii ki eğer hocamın dediği gibi 2-3 gün içinde bak hocamın dediği gibi 2-3 gün içinde gelip bunlar takımla beraber bir hafta çalışıp antrenmanlarda gereken verimi gösterirlerse tamam eyvallah o zaman alınsın.
Lazım mı peki sizce hocam?
Alınacaksa alınsın ama eğer bir 10 gün içinde katılmayacaklarsa diyelim 2 gün önce maçtan 2 gün önce katıldı. Bence hiçbir faydası olmayacak. Belki zararı bile olacak.
Hocam ondan sonraki maçlarda ihtiyacım var.
Oynanıyor. Bu arada şöyle bir şey var. Haftaya 14'ünde listeyi vermesi gerekiyor Fenerbahçe'nin.
Evet.
Yani bir transfer olacaksa
Sevgili Sinem, geçen
10 gün de yok aslında yani.
Yok.
5 gün var.
sene Trabzon şampiyon olduysa oradaki en önemli faktör daha hazırlık döneminin birinci günü kadroyu tamamlamıştı.
Evet. Tabii.
O yüzden Jesus gelmeden önce de imza töreninde şu açıklama yapıldı. Jesus'la görüşmeler 2 ay önce başlamıştı. 2 ay Jesus ekibiyle birlikte Fenerbahçe çalıştı. Ya hocam günümüzde ki geldin bir ayda şimdi çalıştın, 3 aylık bir süre içinde sen takım mühendisliğini, takım planlamasını çoktan tamamlamış olman lazım. O kuryeyle yemek sipariş etme olayını daha 3 ay önce yapması lazımdı onların.
Tamam hocam. Ben
Günümüzde en önemli, bakın en önemli konu şu. En doğru kararı en kısa zamanda veren ve onu uygulayan başarılı oluyor. Bütün sektörlerde aynı, futbol dahil olmak üzere.
hocam zaten devre arasından hazır olması lazım. Sen dedin de benimki biraz espriydi. Yani bir anda 3 tane acil olunca bir tek öyle geliyor zaten. Yani o 3 tane oyuncu kuryeyle istiyorsun hemen geliyor gibi şey.
Şimdiye kadar gelmesi lazım da onların, benim görüşüme göre.
<laughs> İşte o doğru, o %100.
Aslında yani tabii İsmail Hoca da güzel bir kadro ve yapı bıraktı. Şimdi bunu kimse inkar edemez herhalde, değil mi hocam? Yani yine de bu kadar eksikten bahsediyor olmak aslında zaman zaman da ilginç geliyor bana.
Eksik şimdi
Yani acaba daha öncelikli bölgeler mi vardı da başka transferler yapıldı?
ya ama
Hala öncelikli bölgelerde eksikleri konuşuyoruz, bilemedim.
İsmail Hoca zaten iyi bir performans yakaladı takımlara. Yani oyuncuların verimi üst seviyeye çıktı. Azami noktaya çıktı ve öyle ligi geçen sene ikinci bitirdiler. Bu sene aynı kadroyla devam ediyor. Bu kadroya alınan oyunculara baktığımız zaman bir Lincoln aldı. Hocamın dediği gibi yani bence İrfan Can varken ona bile gerek yoktu.
Bir santrafora ihtiyacı var diyeceğiz artık. Herkes söylüyor. İhtiyacı var çünkü. Yani Serdar Dursun ağzıyla kuşluysa birinci santrafor olmayacak.
Orada da tabii Samatta, Valencia, Serdar Dursun, Berisha.
Bir de
Hadi Samatta'yı çıkarıyorum denklemden. Onunla devam edilmeyecek gibi çünkü.
Sinan, bir de şöyle bir problemi var. Bir de kadroyu belirlemen lazım. Fenerbahçe'de fazla oyuncu var. Kim kalacak, kim gidecek?
Evet.
Bir de yani burada şimdi biz sayıyoruz.
Ya gelecekleri konuşuyoruz ama gidecekler de o kadar önemli.
Tabii tabii yani gidecekler de var. Yani şu anda o gidecekler de çok önemli. Şimdi 14'ünde liste verecek. Çok az bir zaman var önünde. Şimdi hocamın dedi ki Pelkas çok çok iyi oyuncu. Kadro tutulacak mı, tutulmayacak mı? İşte yani bunun
Bu sene UEFA maçı için tabii ki, maçı için ama sonuçta evet yani işte Gustavo, Zayt, Pelkas çok isim var.
ya
Şimdi bakın.
Yani herhalde Nazmi Sangare kalacak gibi görünüyor ama oraya da belki bir transfer gerekebilir.
Jesus
kesinlikle. Şu anda baktığım zaman Fenerbahçe'nin zaten iyi bir kadrosu vardı. Geçen sene istim üzerinde olan buna Bruma'yı aldı. İyi bir kadro. Baktığın zaman etkili duruyor. Ama ilk hazırlık maçlarında ben duymuştum. Gerekli etkiyi gösteremiyordu ama sonuçta Bruma'nın kendi değerine baktığınız zaman Leipzig görmüş, işte Galatasaray'da oynamış. İyi bir futbolcu. Hala ederi var. Hala geliyor ve Fenerbahçe'ye faydalı olacaktır. İşte Emre Mor'u aldı. Faydalı olacaktır. Hoca burada ısrarla istediği herhalde iki tane oyuncu var şimdi. Hocamın sol beki tabii ki iyi bir sol bek olduktan sonra aralarındaki rekabet önemli. Çünkü birbirlerinin verimini, formunu arttırmak için önemli. Ama bir ön liberoyu ısrarla istedi hoca. Demek ki elindeki işte Crespo belki tam sakatlıktan çıktı, tam verim alamıyor.
Evet.
Oradaki oyuncu
Mert Hakan sanki o da tabii sakat.
o da ama yani zor duruyor.
Hazırlık kampını kaçırdı.
O da zor duruyor şu anda. Bir tane ön libero istediği zaman çünkü takım karışacak orası. Yani iyi bir kadrosu var. İyi kadronun en iyi kadroyu çıkarmak kolay iş değil. Jesus zaten hocalığı o zaman ortaya çıkacak. Burada santrafor işte Sörloth için uğraşıyorlar herhalde.
Tabii.
Diğer santrafor bakıyorsunuz şimdi Beşiktaş Weghorst'u aldıktan sonra Fenerbahçe sanki böyle bir santrafor almak işte. Trabzon'da Cornelius var. Fenerbahçe'de bir de bir ismini zikredeceğim bir santrafor almak istiyor. Taraftar da onu görmek istiyor. Bu da bana normal geliyor.